Çovot Halevavot şöyle der. Ben adam, bilmelisin ki dünyadaki en büyük düşmanın kendi kötü eğiliminmiş. Ruhunun güçleriyle iç içe geçmiş ve ruhunun karakterine dolaşmış bir şekilde. Duyularını ve manevi yetilerini kontrol etmende seninle bağlantılı olan, ruhunun sırlarına ve derinliklerine gizlenmiş olana vakıf. Tüm iradi hareketlerinde, ister gözlemlenebilir, ister gizli olsun, danışman olan kötü eğilimindir. Yani Çovot Halevavot, Rabbeinu Bachya bize zaten söylüyor ki, en büyük düşman Hamas değil, hükümet değil, mali meselelerin değil. Hayır, hayır, asla değil, kesinlikle değil, asla aklından çıkarma. Unutma bunu. Bunu asla aklından çıkarma. Asla. Sakın ama sakın unutma. En büyük düşmanınız kim olursanız olun içinizdedir. Bu sizin kötü eğiliminizdir. En karanlık sırlarınızı bile bilir. Sahip olduğunuz tüm derin duyguları bilir ve aslında bütün karar alma süreçlerinizin ayrılmaz bir parçasıdır. Dahası her adımda sizi ayartmak, baştan çıkarmak için sinsice pusuya yatar. Ve fırsat kollar, zayıf anınızı bekler, en savunmasız olduğunuz o kritik anı. Fark etmeseniz de o sizi fark eder. İlgilenmeseniz de ilgilenmez. Dost gibi yaklaşıp yok etmek için tuzak kurar. Tevrat der ki, aldatan, şaka yaptım diyen deli gibidir. Özdeyişler yirmi altı, on sekiz, on dokuz. Gizli danışmanlarınız ve en seçkin arkadaşlarınız bile size hizmet etmeye çok istekli görünürler. Ancak aslında sizi yok etmek, belki de bulunduğunuz yerden söküp atmak için ölümcül oklar fırlatırlar. Tevrat bu türden iki yüzlü kişiler için şöyle der. Delice davranıp ölümcül oklar atan, sonra da pişkinlikle ben sadece şaka yaptım diyen adam gibidir. Süleyman'ın Meselleri yirmi altı, on sekiz, on dokuz. Bu durumu çok güzel özetlemektedir. Yişmael hakkında Yitzhak ile oyun oynuyormuş gibi davranarak başına bir elma koyup okla vurduğu ve gerçekte onu öldürmeye çalıştığı söylenir. Sonra da ah şaka yapıyordum sadece, bu sadece spordu derdi. İşte bu Yetzer Hara'dır. Seninle şaka yapıyormuş gibi davranıyor. Ama aslında sana zarar veriyor. Dost gibi davranıyor ama gerçekte düşmanın. En güçlü silahı zihnine şüphe tohumları ekmek, açık olanı karıştırmak, ruhunu yanlış düşüncelerle bulandırmak. Örneğin Tanrı'nın sana ihtiyacı olduğunu söyleyerek seni gerçek çıkarlarından alıkoyabilir, inançların hakkında şüpheye düşürebilir, hatta inançlarının doğruluğundan bile şüphe etmene neden olabilir. Böylece seni yolundan saptırır, doğru ve gerçek olandan uzaklaştırır.
Ve kendi karanlığına çeker, seni ışığın yolundan ayırır. Seni hakikatten uzaklaştırır. Eğer onunla ilgili dikkatli olursanız ve onu yenmek için anlayışınızın silahlarını hazır ederseniz ve onun oklarını sizden uzaklaştırırsanız, Tanrı'nın yardımıyla ondan kurtulacak ve kaçacaksınız. Ancak tüm ilginizi ona bırakır ve onun peşinden giderseniz, iki dünyada da sizi yok edene kadar ve iki meskenden de sizi kökünden sökene kadar sizi rahat bırakmayacaktır. Mişley'de Süleyman'ın özdeyişleri yedi yirmi altı yirmi yedi'de onun dallarından, askerlerinden biri hakkında şöyle yazılıdır. Çünkü birçok ölüyü yere sermiştir, öldürdüğü pek çoktur. Onun yolu ölüler diyarına, ölüm odalarına iner. Çovot Halevavot der ki, başka hiçbir mücadele, başka hiçbir savaş onunla olan savaşınızı saptırmasın. Kendi içsel mücadelelerinize odaklanın. Dışsal çatışmaların dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Sizden uzakta olan biriyle olan çatışma, sizden ayrılamaz olanı bertaraf etmenizi engellemesin. Sadece izinle size ulaşabilen birinin sizi uzaklaştırması, sizden izin istemeksizin sizinle birlikte olabileni uzaklaştırmanızı engellemesin. Başka bir deyişle, Gazze'deki savaştan, Rusya'daki savaştan, başka bir yerdeki savaştan endişelenmek yerine içimizdeki savaşa odaklanın, çünkü önemli olan tek savaş budur. İçinizde kelimenin tam anlamıyla bir atomik Gog ve Magog savaşı var ki herkes bunu görmezden geliyor. Neden? Çünkü şeytan onları dikkatlerini başka yerlere yönlendirmeye ikna ediyor. Dikkatlerini ekonomik durgunluğa, depresyona, düşmanlığa, işte bunu, şunu odaklamaya teşvik ediyor. Dikkatinizi başka yöne çevirin ve içinizdeki savaşı unutun. Hikaye, düşmanlarını şiddetli bir savaşta yendikten sonra ganimetlerle geri dönen bir grup insanla karşılaşan dindar bir adamdan bahseder. Ve onlara dedi ki, küçük bir mücadeleden zaferle döndünüz. Şimdi kendinizi büyük mücadeleye hazırlayın. Ve bu büyük mücadele nedir diye sordular. Kötü eğilim ve ordularıyla mücadele, onlara söyledi. Bu harika bir şey kardeşlerim. Herhangi başka bir düşman onu bir veya iki kez yendiğinizde sizi rahat bırakır ve tekrar saldırma fikrinden vazgeçer. Üstün gücünüzün farkında olan sizi yenme umudunu kaybeder. Ancak kötü eğilim sizi defalarca yenmeden peşinizi bırakmaz. Asla bırakmaz.
Yenerse yok oluşunuzu hedefler. Siz yenerseniz hayat boyu alt etmek için pusuda bekler. Atalarımızın Pirkei Avot'ta, yani ataların öğretilerinde dediği gibi, ölüm gününe kadar kendinize güvenmeyin. Sizi alt etmek için en küçük işlerinizi bile önemsiz görmez. Unutmayın, en ufak zaafınız onun için büyük bir fırsattır. Zayıflığınızı asla hafife almayın. Çünkü o fırsatını asla kaçırmaz. Daima tetiktedir. Her zaman hazır ve nazırdır. Küçük bir mesele sizi daha yüksek bir konuda alt etmenin bir basamağı olarak hizmet eder. Burada belirtilen diğer şeylerden biri, bu konu oldukça uzayabilir, ancak beni gerçekten derinden etkileyen iki başka ifade daha var. Burada asıl niyeti yanlışlığı doğruluk haline getirmektir denildiğinde. Burada birçok insanın gerçeğin ne olduğu konusunda kafalarının karıştığını görüyoruz. Sahteyi şiddetle savunur ve gerçeğe karşı savaşırlar. Birçoğu kendilerini Tevrat ilkeleriyle örtüşmeyen öğretilerle hizalar ve böylece inançları ve spiritüel yönleri hakkında kafaları karışmış durumda bulurlar. Ve bu çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Ve bu durum kalbimi derinden yaralıyor. Yeni ahitin doğru olduğuna yemin ederler, oysa araştıran biri için yüzde yüz putperestliktir. Tanrı'nın size ihtiyacı olduğunu söyleyen Manis Friedman'ın doğru konuştuğuna yemin ederler, oysa hiçbir bilge böyle bir şey söylememiştir ve aslında bilge kişiler sürekli olarak bunun aksini söylerler. Gehinnom'da on iki aydan fazla hüküm olmadığını söylerler, oysa bu sağduyuyla örtüşmez ve böyle bir şeyin kaynağı yoktur. Kaynak sunsak da karışık zihinler yalanlara bağlı, mantıksız gelse bile inanıyorlar. Peki neden mücadele? Çovot Halevavot'a göre ufacık gerçek, karanlığı dağıtan ışık gibi yalanı yener. Yedi katmanlı ritüel kirlilikle savaşta Tevrat sebatı öğütler. Her ışık içimizdeki ve dışımızdaki karanlığı dağıtır. Başka bir ifadeden dolayı Çovot Halevavot şöyle der. Az gerçek bile çok yalanı yener. Tıpkı az bir ışığın çok karanlığı yok etmesi gibi. Rabotay Hakerim bu mümkün olan en güçlendirici ifadelerdendir. Bu çok önemlidir. Anlamamız gereken derin bir hakikat. Birçok kişi için uzak olsa da yedi katmanlık bir keduşah yani kutsallık vardır. Manevi bir yükseklik, erişilebilecek en yüce mertebelerdendir. Aynı zamanda içimizde Sitra Açra'nın diğer tarafın yedi katmanlık bir kirliliği de mevcuttur. Manevi bir düşüklük, en dibe düşüştür. Yani hem kutsallığın hem de kirliliğin katmanları var. Torah der ki, Torah'ya kendinizi adarsanız, Torah öğrenir ve dediklerini yapmaya başlarsanız, her gün bir parça daha fazla ışık, her gün bir parça daha fazla gerçek gelir. O küçük ışık parçası zamanla yalnızca sizi aydınlatmakla kalmaz, içindeki tüm karanlığı da yok eder.
Unutmayın, bu ışık, bu gerçek hayatımızdaki en büyük rehberimizdir. Hayat yolculuğumuzda bize yol gösteren en önemli şeydir.